Kız arkadaşım arkasındaki on yabancı erkek arasından beni bulmaya çalışıyor.
Evet Özüm.
Efendim?
Nasıl hissediyorsun?
Gergin.
<laughs>
<laughs> Ya ağlayacağım ya bayılacağım.
Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım. İlk ne yapacağız? Hadi hemen söyleyin, hemen bitsin. <laughs> Bulayım gideyim.
Şu an numaralar yer değiştiriyor.
Aa, çok ayıp ama. Çok ayıp. Olduğunuz yerde adım atmayın. O kadar salak değilim.
Evet. İlk turla başlıyoruz. Şimdi sen Emre'de en çok ne yapmayı seversin? Emre'yi severken olsun.
Ben mi?
Evet.
Ben genelde Emre'nin böyle gıdısını seviyorum.
Hmm. O zaman herkesin bir gıdısı var. Bakalım ayırt edebileceğim mi? Ama turumuz o değil. Burnunu sıkacaksın.
Ah burun. Onun burnu patlıcan gibi.
<laughs> Görelim bakalım pat <laughs> patlıcanı bulabileceğim mi? <laughs> Evet, bir numarada alalım.
Bu çok geniş burun.
Tamam. İki numara geliyor. Evet.
Yok. Bilmiyorum.
Evet, üç numara geliyor.
Gel bul elimi.
Bu patlıcan olabilir mi?
Ay bu hiç değil. Üç hiç değil.
Evet, dört numara.
Bu da çok ince bir burun.
Evet.
Bir değil, üç değil. Bu dört müydü?
Şimdi bu gelen dörttü.
Bu şimdi beşteyiz.
Evet, şimdi beş gelecek. Sence aralarında var mıydı Emre? Bir saniye, beş numara.
Ee, bir değil, üç değil, dört değil. İki maybe. Şimdi beşe bakmak istiyorum. Elimi böyle tutacağım, unutmayayım.
Tamam. Evet, beş numara geldi.
Ya hayır, burnu sivri. Emre'nin burnu topçuk. Ben böyle istediğimde bir daha diyebilir miyim?
Al. Yok.
Ama yapıyordunuz. Bir daha bakabilir miyim? Emre bana baktı iki üç kere. Elimi tuttu.
Tamam, hadi sen Emre'den torpillisin. <laughs> Evet, altı numara.
Tamam.
Annesine bile izin vermemişti normalde ikinciye.
Bu ne be?
<laughs> Bence oldu.
Hayır olmadı, hiçbir şey anlamadım ki. Çekti burnunu, sıkamadım bile. Burnuna dokunuyor mu, burnunu sıkıyor muyum?
Evet. Sadece sıkma. Az önce aynı şekilde devam edelim.
Gel bir daha gel.
Evet.
Bu kim?
Ha, söyleyeyim mi adını? <laughs>
Hayır bu kaç numara?
Bu altı.
Altı. Ya ben anlamıyorum.
Evet.
Kaç erkek var?
on erkek var. yedi numara geldi. Sen hiç elini...
Dur yüzüne vurmak istemiyorum, sen gel.
Evet, sen aynen. Sabit tut. Evet.
Bu kaçtı?
yedi numara.
Tamam. Bu elim biraz ısındı.
Evet.
Biri buraya gelebilir mi?
Tabii. <laughs>
Bu, bu olabilir.
Evet, dokuz numarayı alalım. on numarayı alalım.
Evet. Bitti.
Ben kime olabilir demiştim. Yedi miydi?
sekiz.
Şimdi benim elemem mi gerekiyor?
Bir de iki numara vardı, doğru. Bir iki numara vardı, bir sekiz numara vardı.
Birinin burnu çok inceydi. Bir ile üçün olmadığını düşünüyorum. Çünkü Emre'nin burnu bir tık topçuk. Ben en çok topçukları yedi, sekiz, dokuz, on taraflı. Bu tarafın burnu büyük burunlar. Bu tarafın burunları ince burunlar bence. Bilmiyorum. Bilmiyorum Yiğit abi, bilmiyorum. <laughs> Yorum yapamıyorum şu an.
Bir kişi eleyelim şimdi.
Üçü elemek istiyorum.
Üçü mü?
Üçü mü mü? Üçü elemek istemiyorum.
Pardon. Pardon, ben farklı bir tepki verdim. Üç numara eleyebiliriz.
Hayır, hiç numara eylemek istemiyorum. Ama Yiğit abi.
Üç numaraya bir daha bakabilir miyim?
Ama bir kere çıktı. Hayır, öyle olmaz. Bir kere çıktı laf aldı.
Ya Yiğit abi.
Evet, üç numara elendi. Hani direkt de manitanı yollamazsın ya. <laughs>
Üç numara. Ya.
E, gitti, bir üç numara gitti.
Gitmedi değil mi? Ya ben bir numarayı eleyecektim ya.
<laughs>
Bir numara hiç değil yani. Bir numara yanından bile geçmez.
Aslında çok benziyorlar. bir ile üç çok benziyordu.
Hayır hayır, bir numara değil. Bir numara değil. Bir numara değil.
Tamam.
Ya üç gelsin bir gitsin.
Hadi gelsin, hadi gelsin. <laughs> Evet, bir numara ile üç numara yer değiştiriyor.
Ya bir numara Emre değildi. Çünkü burnu no.
Tamam.
Burnu no dediklerim alınmasın var. Burunlarınız eminim çok güzeldi ama benim sevgilimin burnu topçuk, ince burunları elemeye çalışıyorum.
Evet, ikinci turdayız. Emre sana zamanında yürümüştür.
Yürüdü.
Evet, şimdi o yürüme sesinden anlayacağım bakalım.
Ama düzgün yürüsünler.
<laughs> Hepiniz düzgün yürüyün.
Parmak ucu yürümesinler.
<laughs> Tamam, normal. Karşına alacağım senin, yürüteceğim herkesi. İki numarayla başlayalım.
Cora'nın terlikleri vıç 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 diye yürüyordu. Bu Cora kaç numara bu?
Bu iki numara.
Bu Jorika. Çünkü Jorika az önce de böyle yürüdüğünde vıç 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 vıç, onun o loaferları, lanet loaferları, palyaço loaferları o olabilir.
Evet. Evet. Üç numara gelsin mi?
Gelsin. Ben üçü elemiş miydim? Biri eledim ben.
Biri eledi.
Üçü geri çağır, tamam.
Evet.
Bunun, bu, bu yürümüyor.
Yürüdü.
Bu nasıl yürümek?
Hadi bir daha yürüsün. Normal.
Ama ben hiçbir şey duymadım. Yürüdüğünü düşünmüyorum. Sen patik mi giyip geldin? Ne yaptın?
<laughs>
Ne, ne yaptın da giydin geldin? Ev patiği mi giydin ya?
Olabilir. <laughs> Evet, dört numara geliyor şimdi.
Of.
Yok, bunun ayakkabısının altı böyle yumuşak. Emre bugün Golden Goose giymişti. Tak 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 yürüyordu. Bu kaç numara?
Hmm. Bu dört numaraydı.
Bir ve dört değil.
Bir zaten çok az önce gönderdin onu. Arkada o şu an.
Bir Joriko. Vıçık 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 vıçık.
Hayır, bir numarayı eledin ya.
Ay üç.
Bir numarayı eledin.
Bir numara gitti mi?
Evet. Üçü geri çağırmıştın. İki numara için Cora dedin. Ayakkabısından.
Tamam. İki numara Cora.
Evet.
Üç numara Patik. Dört numara Emre değil.
Evet, beş numara geliyor şimdi. Evet.
Emre bu kadar zahmette bulunamaz ya.
<laughs>
Vallahi Emre bu kadar zahmette bulunamaz bence. Bu kaç numaraydı?
Hiç pek... Bu beş numara.
Ama ayakkabı sesinden anlayamam ki.
Ama Emre genelde videolarda beklenmedik performanslar sergiliyor.
Atlamaz gibi. Ya bilmiyorum, tamam devam edelim. Altıda mıyız?
Evet, şimdi altı numara geliyor.
Tamam. Altı bir daha ya da yürümesin altı. Bir de altı değil.
Tamam. Evet, yedi numara gelsin.
Bu da vıçık vıçık bir ayakkabı, bu değil. Vıçık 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 vıçık. Emre'ninkinden böyle tok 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 diye ses geliyordu.
Tamam. O zaman bu da değilse sekiz numaraya geçelim mi?
İnceledim onu biraz. Evet evet.
Tamam. Evet, sekiz numara gelsin. Buna da topuklu giydi demezsin herhalde.
Bu kaç?
sekiz.
Sekizin burnu da yuvarlak gibiydi. Ya aşkım. Sekiz mi bu?
Bu sekiz, evet.
Sekiz Emre ya. <laughs>
Yani genel bilmediğin için <laughs> numaraları aşkım deme. <laughs> Uyarı geldi bize de.
Özür dilerim.
<laughs> Evet.
Tamam.
dokuz numara geliyor şimdi.
Bu hiç değil.
Evet, on numarayı alabiliriz.
Bu değil. Bu değil. Bu Cora. Kaç kişi loafer giydi söyleyin bana.
Canım. <laughs> Loafer modası galiba bu sene.
Ee, bu kaçtı?
Bu on numaraydı.
Tamam. Dokuz Emre değil. Ya da oradan gitmeyeceğim. Burada daha emin olduklarım vardı. Ben biri eledim. Ben şimdi eleme yapacağım değil mi?
İki kişi eğlenecek.
İki kişi eleyeceğim. Gitsin iki. İkiye çünkü Joriko dedim ama sekiz, ay dokuz da çok Joriko'ydu.
Tamam, iki. Tamam, iki numara Cora'yı gönderiyoruz o zaman.
Ay dokuz Joriko. Ortalardan bir isim mi? Altı.
Ee, beş de gitsin.
Tamam. beş ve kaç? iki mi?
iki.
iki ve beş gitti.
Ama ben beşi hatırlamıyorum ki kim. Hatırlamıyorum.
Biraz böyle kayabilir misiniz?
Emre gitti mi abi?
Evet, arkada galiba şu an. Üstünü değiştirmeye de gitmiş olabilir. <laughs>
Ya abi yapma ne olur. Vallahi Emre çok bozulur. Ama ben yürüyüş sesinden anlayamam zaten.
E zaten ben...
Neyse tamam.
Hayır, ben en çok Emre'yi üzülüyorum zaten. O herkesi tam tamına buldu. Ama kimse Emre'yi bulamadı annesinden başka.
Yiğit abi bilerek yapıyorsundur inşallah.
Bakalım şimdi burnundan tanıdın, elinden tanıyabileceğim mi şimdi?
El mi?
El, el turundayız.
Tamam.
Sen normal gene elini uzat sağ tarafına doğru.
Ama bana müsaade versinler, ben sıkayım bir. Bu değil.
Evet, okeydir.
<laughs> Bu kaç?
Bu üç numara.
Tamam.
dört numarayı alabiliriz.
Dört numara. Bu biraz yukarıda biri. Bu Mahir falan mı?
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. üç saniye süren vardı. Elini dokundurup çekip durdu. Benim üç saniyem hakkım.
Tamam. Evet, doğru, hak.
Hakkım gel.
<laughs> Hak.
Yok.
Evet, altı numara geliyor.
Ay yok, hiç değil.
Özüm çok hızlı gitmiyor musun ya?
Pa- parmakları çok ince. Emre'nin sosis.
<laughs>
Kim bu?
Bu altı numaraydı. Şimdi yedi numara gelecek. Bence çok hızlı kararlar verme. Ani kararlar. Evet.
Aşırı terlemiş bir el. Ne yaptın? Gerildin mi?
<laughs>
Sen değilsin.
Evet, sekiz numara geliyor.
Sekiz numara gel. Değmedim ama neredesin?
Hı.
Aa, sekiz numara değilmiş Emre.
Ben o yüzden dedim öyle aşkım <laughs> demedi. Evet.
Ben ama sekiz numaraya kadar beklemiştim.
dokuz numara geliyor.
Bu değil.
<laughs> Evet, on numara geliyor.
Abi Emre gitti mi?
Olabilir.
Bu, bu ne?
on numara.
Hayır bir dakika, bir daha gelsin o numara. O numaranın eli yok. Abi Emre gitti mi?
Ben sana hızlı kararlar verme demiştim. Çok ani ve hızlı kararlar verdim.
Abi. En sonuncu kimdi?
on numara.
on. dokuza bir daha bakabilir miyim?
Hadi bak bu seferlik.
Tamam, onla dokuzu elemek istiyorum.
on ile dokuzu elemek istiyorsun. Çok hızlı ve ani kararlar gene.
on, onun elini anlamadım. Elleri çok kısaydı onun. dokuz da çok inceydi. Coraymış dokuz.
Peki.
Vıcık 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 vıcık.
<laughs> Yakaladın gene birini be.
Ya abi beş Emre miydi? Ben beşi attım ya.
Evet, yazık oldu Emre.
Emre spora gidiyor muydu Özüm?
Abi git, gitmiyor ya.
Gitmiyor mu?
Yani gitmiyor.
Evet, gitsin ister miydin mesela spora?
Ee, sağlığı açısından gitsin tabii.
Kas, kas var mıdır Emre'de sence?
Hayır.
Yoktur. Kol kası?
Hayır.
O zaman bakalım. Olmayan kası bulacaksın şimdi sen. <laughs> Şimdi kol kasından tanıyacaksın Emre'yi. Evet, sen, sen, evet, sen normal elini uzat.
Kolunu, cız kolunu değil mi? Burası ama bana bağlı neresini uzatıyor?
Tam kolunu, kas sıkma yeri var ya. Ba Aynen. Sen elini sabit tut, onlar gelecek zaten.
Ya ben anlamıyorum. Emre böyle sıktığında titrer Emre'nin kolu. <laughs> Bir titreme sezemedim.
Dört numara geliyor şimdi.
Neredesin?
Evet.
Bu mu sen?
Evet.
Yok abi dört numara değil.
Sence gelenlerin arasında Emre var mı?
Ya abi şu an hiçbir şey anlamıyorum. Ya bir üç numara bir vibe'ını verdi Emre'nin. Ama değil gibiydi de. Ya en en boktan bölüm oluyor şu an benim <laughs> bölümüm. Ya abi hiçbirini anlamıyorum.
Evet, altı numara geliyor şimdi.
Altı numara kolu nerede?
Evet. Dur, sen düz tut. Aynen.
Bu çok ince bir... Altı numara eleyelim, ince bir kol.
Dur daha,
Emre'ninki etli butlu. Altı gitsin.
dur daha eğlenmeye geçmedi. Çok ani kararlar veriyorsun.
Altı.
Emre'yi de böyle yaktın.
Altı.
Evet, yedi numara geliyor şimdi.
Kim bu?
yedi numara.
Tamam. Bu kim?
Evet, sekiz numara geliyor şimdi.
Var hemen gidiyorsun.
<laughs>
Abi altıyı elemek istiyorum.
altı. Bir, bir numara daha söylemen gerekiyor.
Abi hayır istemiyorum. Abi diğerlerini hatırlamıyorum.
üç, dört, yedi, sekiz.
Dört ikinci denediğim miydi? Dörtte hafif bir pazı vardı sanki ya.
Evet, dört ikinci denediğin.
Ya abi Emre gitti gitti Emre gitti.
E gene bak bir şey diyemem, belki oradadır. Ben de tam ayıkamıyorum şu an Emre hangisiydi, hangi numaradaydı.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Ee, üç gitsin. E, pardon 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 pardon. Dört ikinci denediğim değil mi?
Evet.
Denediğim mi abi? Dört gitsin, altı gitti.
Evet. Evet, üç tane arkadaşımız var şu an.
Ne? Kaç?
üç kişi. üç kişi kaldı.
O kadar gitti mi? Ay Allah! <laughs> Hadi devam edelim. Bitsin ne olur, üstüm başım yırtacağım.
Evet, şimdi Emre'ye sorman gereken bir soru var mı diyeceğim de Emre de orada mıdır bilemiyorum.
Tamam. En sevdiğim tatlı.
En sevdiğin tatlı.
Ya ama ben sekizin elini tuttum. Sekizin eli Emre gibi değildi ama burnu da çok Emre'ydi sekizin ya. Aşkım gittin mi? Özür dilerim. Kafam da çok karıştı.
Sence neler demişlerdir? üç kişi var arkanda.
Hmm, cheesecake demişlerdir. Çilekli pasta demişlerdir ama sütlaç.
Sütlaç mı? Evet, üç numara saksı demiş.
Üç numara kim?
<laughs> Bilemem. Ama saksı demiş.
Cora'yı elemedik mi ya? Saksı sevdiğimi kim biliyor ya? Üç numara başka kim abi?
yedi numara var. yedi numara sütlaç demiş. sekiz numara sütlaç demiş.
Emre yazdırmış bana saksıyı. Üç numara git lan. Git, gitsin. Üç numara gitsin. Abi bir turumuz daha var değil mi?
Bu final turu.
Abi hayır. Abi hayır abi. Abi yedi sekiz bilmiyorum abi.
Burada Emre dediğin numarayı söyle, diğer arkadaşları göndereceğiz. Sadece senin arkanda Emre kalacak.
Abi yapma. Abi yapma. Ben bir tur daha var zannediyordum. Bilsem daha iyi bakardım koluna.
Çok hızlı kararlar verdin.
Evet hata ettim. Ya abi sekiz diyeceğim ya. Vallahi olursa olur, olmazsa artık sevgilimize bir şeyler alacağız, hediye gönlünü önünü bir şeyler halledeceğiz yani.
Tamam o zaman. üç ve yedi numarayı alalım. Ayağa kalkabilir misin?
Abi kalkmak istemiyorum. Hayır kalkmasam olur mu ya?
Bir saniye.
Aşkım bak. Özür dilerim. Çok olmuyor yani.
Şöyle.
Bu, bu olmuyor.
Evet, çok az daha da.
Çok korkuyorum.
Açalım mı?
Aç açayım.
Emin misin?
Evet hadi ne olur.
Evet. üç, iki, bir, açalım.
Yok, imkansız bu ışıklar, imkansız. Kanka senin pazın var, ben seni bulurdum. Sen değilsin. Senin olmadığını...
Beni buldun!
Yemin et, yemin et.
Beni buldun!
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi buldum.
Yemin et. Gerçekten mi?
Ama el tanımada elimi tut böyle yaptın. E sekiz Emre değilmiş.
Aa sekiz numara değilmiş Emre. Bakayım. Aşkım zayıflamış parmakları.
<laughs> Hadi oradan be.
Ki değil gerçekten mi?
Buldun. Vallahi buldum. Mutlu musun?
Ay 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 üstümden büyük kalktı.
Çok mu korktun?
Ya oradayken şey düşünüyorum. Ne hediye alsam beni affeder, ben ne yapsam beni affeder hani.
Ne alırdın?
Ya bilmiyorum, Dreamers'a falan giderdim herhalde.
Bulamadım.
Yani oradaki en pahalı şeyi alırdım.
Figür mü? Tebrik ederim, beni buldun. Rahatladın mı? Aylardır bunun gerginliğini yaşıyor biliyor musun?
Ya evet ya gerçekten.
Başardın. Sana güveniyordum ama.
Gel gel, eksik var.
Senin sezgilerin kötü normalde. Ama bir şekilde bulur diye düşünüyordum ama elimi tanıyamamana çok şaşırdım.
Ben de çok şaşırdım. Ben elde çok emindim.
Burnumda tanıdın, elde tanıyamadın. Ben de el, elde tanır diyordum.
Ya bazılarınızın burnu ya çok gözenekliydi ya da çok şeydi. Bu pürüzsüz ve topçuk da oradan tanıdım.
İnanılmaz ya. Evet dostlar, gelen bütün dostlarıma çok teşekkür ederim. Siz de videolara dahil olmak için aşağıdaki formu doldurup bir sürü formata dahil olabilirsiniz kanalımda. Önümüzdeki bölüm büyük final var. En yakın arkadaşlarım ikisi oturup burada beni bulmaya çalışacak ve arkadaki on kişi de onların öbür yakın arkadaşları olacak. En büyük bölümlerden birini hazırlıyoruz. Final bölümü olduğu için. Onun için de abone olup like atmayı unutmayın. Seni tekrar tebrik ederim. Geldiğiniz için teşekkürler. Dikkatli olun.
Abone olun. Abone ol.
Bir şey ben buldum amına koyayım.
Abone olmanı bekliyorum. Dur dağılmayalım.
Aşkım.
Dur abone olacaklar.
Aşkım beni özel tebrik et.
Oldular tamam.